Eski seçim sandıkları sokak kedileri için yuvaya dönüştürüldü. İstanbul Beylikdüzü'nde atıl durumdaki sandıklardan hazırlanan kedi evleri sokaklara yerleştirildi.
Bir zamanlar siyasi iradelerini ifade etmeye çalışan seçmenlerin önünde sıraya girdiği bu sandıklar şimdi zorlu kış koşullarıyla mücadele eden kedilere ev oldu. Eski seçim sandıklarının kedi evlerine dönüştürülmesi İstanbul Beylikdüzü Belediyesi'nin bir projesi. Projeyi belediyeye önerense Veteriner İşleri Müdürü Ertuğrul Tunçel.
Depomuzu gezerken eski ahşap sandıklar gördüm. Bunların ne olduğunu sordum. Eski, çok eskiden kullanılan tahta seçim sandıkları olduğu söylendi. Peki dedim, ben bunları değerlendirebilir miyim deyince değerlendirebilirsiniz cevabı aldım ve bunlardan ne yaparız düşüncesiyle seçim sandığından kedi evi dönüştürme projesi aklıma geldi.
Tunçel ve arkadaşları kutuları küçük tadilatlarla kedi evlerine dönüştürdüler. Bu evler ilçenin çeşitli noktalarına dağıtıldı. Uygulamayı duyan bazı kişiler belediyeyi arayarak apartmanlarının önüne yerleştirdiler kulübeleri.
Belediyemizi aradık. Ee, ayrıca çok teşekkür ederiz. Bizi hiç bekletmeden bize beş tane kedi evi yolladı. Hepsi de çok güzel. Biz onları alıştıracağız şimdi.
Bu evler zorlu kış koşullarıyla mücadele eden kedileri soğuk ve yağıştan koruyacaklar.